Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, kolektif bir açılımla karşınızdayız canlarım. Zamansız zamanlı niyetlendiğim bir açılım yapacağım. Bana ve videoma ne zaman denk gelirsiniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunlar kolektif olduğu için bu açılımlarda sizler kendi kendinize uyan alıyorsunuz. Uymayanları değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için ise yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Özel bakımlarımızda tarot bakımı, katina bakımı, su falı, yüzde yüz sonuç veren evok aşk açılımı yapmaktayız. Evok aşk açılımı ile ilgili çok fazla soru alıyoruz. Detaylandırmak gerekirse yüzde yüz sonuç aldığımız ve en önemlisi kişi kaderinizdeki kişi mi yoksa boşuna mı bekliyorsunuz, boşa zaman kaybı mı? Bunun en net cevabı, cevabını alacağımız bir açılımdır. Açılımlarımızdan ziyade geri döndürme çalışması, bağlama işlemi, biten ilişkinin yıldızın enerjisini yükseltme, üçüncü kişileri aradan çıkartma gibi birçok çalışmalarımız mevcuttur. Çalışmalarımızdan da yüzde doksan dokuz net sonuç almaktayız can dostlarım. Hepsi için WhatsApp numaramız sıfır beş otuz dört sıfır altmış iki elli üç çift sıfır yazarak iletişim kurabilirsiniz. Ben bütün takipçilerimi niyet alarak açılımlara geçiyorum. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için bizi takip alıp videolarımızı beğenebilirsiniz. Evet, harf kesen burada. Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Siz niyete dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. İlk harfim Zeynep'in Z'si. İkinci harfim Ceyhun ya da Çiğdem, C ya da Ç harfi. Üçüncü harfim Ahmet'in A'sı. Dördüncü harfim Sabriye'nin S'si veya Şerif'in Ş'si. Beşinci harfim Hakan'ın H'si. Altıncı harfim bir daha e, Zeynep'in Z'si. Ve son harfim Narin'in N'siydi can dostlarım. Evet, bugünün harfleri böyleydi. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul ediniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle yorumlara bir sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki günün ilk önce işaret mesajını beni dinleyen gönül dostumu alalım. Bugünkü mesajınız size ne söyler? Sevgi ve şöyle diyor. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır dedi. Evet, bugünkü işaret mesajı. Peki aklındaki kişiden sana birkaç cümle alalım. Karşında olsa sana neler söylemek istermiş?
Aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Bir seçim yapmam gerekecekse bu sadece seninle mutlu olmayı seçmek olacak. Sen neşeli, seni neşeli ve sıcakkanlı olarak görüyorum. İçimi ısıtıyorsun. Kendimi iyi hissediyorum. Ve arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum dedi. Evet, bunlar da aklındaki kişinin sana söylemek istediği sözleriydi. Peki nasıl bir ruh hali içerisinde diyelim? Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Bize bir söyle bakalım. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Evet, ilk önce can dostlarım şunu söyleyebilirim. Şu anda nasıl hissediyorsun dersek, ee, bazı konularla ilgili sanki böyle bir sabır enerjisi çalıştırıyor. Özellikle geçmişi bırakmakla ilgili çok fazla savaş verdi. Belki geçmişin yüklerini atamıyor olabilir. Belki geçmiş sorumluluklarından e, sıyrılamıyor. İşte üzerindeki sıkıntıları ve yükleri çözemiyor olabilir. Ama diyor ki bu geçmişin yüklerini benim bir an önce bırakmam, bitirmem gerekiyor. Kurtulmam gerekiyor. Yolumu aydınlatmaya ihtiyacım var. Yolumdaki ışığı keşfetmeye ihtiyacım var. Ve bunun için gerçekten çok sabrediyorum. Ve sabrımın sonucu artık lütfen mükafat olsun. Şu karanlık dünyam bir aydınlansın. Bazı konularda netlik ve refaha kavuşayım dediği bir süreci var gibi gözüküyor. E, yolunu aydınlatmaya çalışıyor. Gittiği yolu güzelleştirmek, gittiği yolu aydınlatmak, gittiği yolda başarıya adım atacak eylemselliklerde bulunmak istiyor. Bunun için çok fazla dua ediyor. Merkezinde bakın şu anda dua var. Dua ettiği bir süreci var. Çünkü bazı görünmezlikler gün yüzüne çıkmış. Bazı farkındalıkları görmüş. Hani derler ya, aynadaki yansımamı gördüm, aynadaki gerçek beni gördüm. Tam olarak aslında aynadaki yüzünü görmüş. Yansımaları görmüş ve bazı gerçekleriyle yüzleşmiş. İşte bu yüzleştiği gerçekler onun duaya yönelmesine, manevi olarak güçlenmesine, belki refahlamasına, belki içindeki sıkıntıları gözyaşıyla, duayla e, beraber rahatlığa kavuşturmaya çalıştığı bir süreç söz konusu. Şu aralar çok fazla uykuları kaçmış, düzeni kaçmış, kendini ifade edememek, doğru anlatamamak, doğru anlaşılamamak veya doğru iletişim çevresindeki insanlarla kuramamak onu çok fazla yormuş ve yıpratmış olarak gözüküyor. Yorgun, bitkin ve uykusuz bir ruh hali içerisinde uzun zamandır ilerlediğini, doğru düzgün rahat nefes alamadığını, doğru düzgün uyuyamadığını, e, hani bir şeyleri hayatında doğru düzgün yaşayamadığını ifade ediyor diyebilirim.
Ama aranızdaki hala bu bağlantıyı, aranızdaki hala bu şefkat dediğimiz, işte duygu dediğimiz, sevgi dediğimiz kavramın hala devam ettiğini, aslında bugünleri de çok fazla özlediğini, e, hep yanlış tercihler yüzünden bazı şeylerden, bazı şeyleri kaybettiğini, bazı şeylerden olduğunu, ama aranızdaki bu şefkatli bağlantıyı, yani aranızda bu e, görünmez iplerle hala bağlı olduğunuz duyguları olduğunu ve bu duyguları harekete geçirecek eylemselliklerde bulunmak istediğini söylüyor diyebilirim. Doğru bilgiden vazgeçmek istemiyorum diyor. Hep bu zamana kadar doğrunun peşinde koştum ve şu anda da doğru olan e, bizim yeniden bu bağlantıyı yakalayabilmemiz, açıkçası ben buna inanıyorum dediği bir süreci şu anda gündeminde hakim diyebilirim. Evet, değişik bir şey yapacağız bugün. Sizler diyeceğiz ki aklınızdaki kişiyle birkaç saat içerisinde neler olabilir kolektif için. Birkaç saat içerisinde aklınızdaki o kişiyle neler olabilir? <clears throat> Şimdi canlarım, ilk önce şunu söyleyebilirim. E, aklınızdaki kişi zaten e, uzun zamandır süregelen bir döngüde zorluklarla mücadele etmeyi öğrendim diyor. Zorluklarla ilgili artık e, sıkıntıları bitirmek olsun, sorunları çözmek olsun. Bu konuyla ilgili mücadelelerim vardı ve ben bu mücadelelerimi az çok toparlamaya başladım dediği gündemi söz konusu. Ve sanki birkaç saat içerisinde işte bazı konularla ilgili bu kişinin mücadele verdiğini, işte eylemselliğe geçtiğini veya zorluklarla gerçekten mücadele ediyormuş veya işte ee, bak ortada yok, bak iletişimsizlik var ama sıkıntı şuymuş, sorun buymuş diyebileceğiniz bir takım havadisler gün yüzüne çıkacak gibi kolektif adına gözüküyor. Yani kişinin dengeye gelmeye çalıştığını, e, bazı şeyleri dengede tutmaya başladığını ve dengeyle beraber de hayatını, geleceğini idame ettirmeye çalıştığını duyma ihtimaliniz çok yüksek diyebilirim. Bazılarınızda bakın sihir, büyü, muska ile yüzleşeceksiniz. Ama özel bakımlarla, ama alacağınız haberler, haberlerle aranızın bozulmasına neden olacak. Ee, olmayan şeylerin, yani hiç olmayacak dediğiniz şeylerin sihir ne yazık ki kartıyla verdi burada. Bir şeyler yapılarak bozulduğunu göreceksiniz. Ee, ve gün yüzüne çıkacak.
Bakın birkaç saat içerisinde bununla ilgili alacağınız bir takım haberleriniz var. Özellikle bunlardan şüphelenen, şüphelenenler mutlaka gün içerisinde üzerimizde herhangi bir işlem var mı bakımı yaptırsınlar canlarım. Gün yüzüne çıkacak. Ve bu gün yüzüne çıkan durum sizin bütün sır perdenizi, bütün çözemediğiniz veya kafanızda soru işareti bırakan her şeyi kim tarafından, ne tarafından bu durum ortaya çıkarsa çıksın, e, hayal kırıklıklarınızı. Ben boşa mı bekliyorum? Ben boşa mı üzüntü çekiyorum? Biz daha birleşecek miyiz, birleşemeyecek miyiz? Ne olacak, ne bitecek gibi aklınızdaki her türlü sorunun cevabını mahkeme, muhakeme yoluyla ortaya çıkacağı bir gündem var. Bugün birkaç saat içerisinde canlarım. Haberiniz olsun, gözünüzü kulağınızı dört açın. Özellikle şüphe olanlar dediğim gibi baktırdığında bu büyünün ne olduğunu öğrendiğinde, yapılan işlemin ne olduğunu ne amaçla öğrendiğinde bütün soru işaretleri kafasından birkaç saat içerisinde gidecek. Onun haricinde birkaç saat içerisinde neler olacak dersek, her iki taraf adına da bu, bu, bunu söylemek zorundayım. Eğer ki zihin ve ruh arasında tedirginliğiniz varsa, uyumsuzluğunuz varsa, karmaşa yaşıyorum, İş ve aşk hayatım bile birbirine karıştı. İşte okul ve aşk hayatım birbirine karıştı. E, dengede durmakta zorluk çekiyorum, karar vermekte zorluk çekiyorum diyorsanız eğer, e, artık bu konuyla ilgili bugün bir düzen değişikliği var hayatınızda. Aileyle ilgili problemleriniz varsa, işte bu durumlar yüzünden aileyle de zıt düştüyseniz, keza aklınızdaki kişi de zıt düştüyse, bu konuyla ilgili e, aile bireylerinin de bugün gündemde çokça olduğu ve e, aile içi düzen değişikliği, kendi hayatınızla ilgili düzen değişikliği de gündeminizde hakim. Bugün aklınızdaki kişi birazcık e, öfkesini yenebilmeyi, kendine olan, çok fazla kendine olan daha doğrusu bir kızgınlığı olduğunu, bugün bu öfkesini ve kızgınlığını yenerek maddi manevi huzur, konfor, rahatlık ve ektiğini biçebileceği bir döneme girebilmek için iyileşme yolunda ilerlediğini duyabilirsiniz veya görebilirsiniz. Artık kişinin derinlerdeki yaralarının şifa bulacağına, e, aranızdaki artık o eril ve dişil denge uyumunu yakalayabileceğinize ve ruhsal iyileşmeyle aranızdaki o frekansın tekrar yükselişinde de şahit olacağınız bir sürecinin söz konusu. E, bugün birazcık daha e, bir şeyleri duyabileceğiniz ama sessizliğin hakim süreceği, sessizlik içerisinde her iki tarafın da kendini arayacağı, iç sesine kulak vereceği ve dışarıdaki gürültülere ya da dışarıda kafa karıştırıcı olayları ve gündemlere kendinizi kapatacağınız bir süreciniz olacak. İstikrarlı ilerleyeceksiniz, yavaş ilerleyeceksiniz. Emeğinizin karşılığını uzun vade içerisinde belki alabileceksiniz ama alacaksınız. Çünkü tarafların birinde, belki her ikinizde de çözülemeyen, Önünü göremediğiniz, e, doğruluğunu kendinize ispatlayamadığınız sıkıntılarınız var. Ve ilk önce kör düğümden, bu sıkıntılardan kurtulabilmeyi becerebilmelisiniz ki yolunuza bakın. Bu yüzden e, istikrar ve yavaş ilerleme, bu yüzden sessizlik gündeminizde hakim olacak gün içerisinde. Bununla beraber bugün birkaç saat içerisinde neler olabilir hayatınızda dediğimizde e, tarafların yine bir veya ikisi e, arkadan dönen yüzleşmeler, arkadan dönen ihanetler, arkanızdan dönen haberler, arkanızdan çevrilen işler, güvendim dediğiniz insanların ihaneti. Bu iş ortamınızda olabilir, sosyal çevrenizde olabilir, ikili ilişkilerinizde olabilir, aile olabilir, hikayenize göre alın. Ama sizden yaşça küçük bir erkeği temsil ediyor. Ee, kolektif adına söyleyeyim. Bu kişiyle ilgili kulağınıza çalınacak veya gözünüzle göreceğiniz bir takım e, ihanetleri de açık olmanızda fayda var. Bugün gözünüzü bu kişiye karşı dört açmalı. Bugün birazcık daha taraflar ser verip bazı konularda sır vermemeye veya söylediği şeylerin duyulabilme ihtimalini göz önüne alarak bir şeyleri dile getirmeye çalıştıracak. Çalıştırsanız sizin faydanıza olacaktır diyebilirim. Bugün kolektifte birkaç saate ne olur? Gerçekleşmesi mucize gördüğünüz her şey netleşecek. Dua ettiğiniz her şey kabul olacak. Özellikle umutsuzluk, özellikle haksızlık, özellikle üzüntü ve hayal kırıklığı dediğimiz konularla ilgili yaşadığınız her ne varsa bunların teker teker son bulacağını göreceğiniz bir gündeminiz söz konusu. İlişkiniz adına ise istikrarlı ve yavaş ilerleyen ama kör düğümlerin teker teker çözülmeye başladığı, önünüzü görmek. Bakın bu çok güzel bir şey. Önünü görmeden atılan adım her zaman risk taşır. Ama önünü görerek atılan adım sizi dengede o fiziksel ve duygusal olarak uyumlu yakalamanızda fayda sağlayacak gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bu birkaç saatlik olarak biz niyetlenerek bunu açtık ama bu süreç aslında zorluklarla mücadele ya da ne yapabilirim, nasıl düzeltebilirim, nasıl geleceğimi inşa edebilirim konusu aklınızdaki kişinin uzunca bir süredir. Ee, yani burada kolektif olarak dokuzuncu ayı ifade ediyor diyeyim ben. dokuzuncu aydan beri e, kolektifte ağırlıklı olarak söylüyorum. Aklınızdaki kişi her şeyi tek başına yapmaya çalıştığı, sıkıntılarını bitirmeye çalıştığı, zorluklarla mücadele etmeye çalıştığı ve e, geleceğini inşa edebilmek için nasıl diyeyim hareketsiz dursa bile düşüncelere daldığını söylüyor. Bugün birazcık daha bazı konularla ilgili kendi dünyasında netlik kazanmış can dostlarım. Evet, birkaç saat içerisinde olabilecek durum buydu ama kolektif için dediğimiz gibi üzerinizde bir büyü muska var. Bunu gün yüzüne çıkardığınızda özellikle tekrar ediyorum, hayal kırıklıkları, soru işaretleri, üzüntüler, bilinmezlikler ve acaba ne olduk veya acaba ne olacağız gibi soru işaretlerinin cevabını siz bulabileceksiniz can dostlarım.
Evet, bugün böyle değişik bir açılımda. Eğer yorumlarda hoşunuza gidiyorsa her gün güncel enerjilerle buna yer veririz. Bana yazmayı unutmayın. Notlarınızı dikkate alıyoruz canlarım. Evet, birden üçe kadar bir sayı tutalım. Sizin günün mesajını alalım. Bir numara. Kendime ve hislerime tamamen güveniyorum. Bunları gün içerisinde tekrarlayın can dostlarım. Bana dua edeceksiniz. İki numara. Ben eşsizim. İlk önce kendi kıymetini bil dedi. Ve üç numara mesajı. Yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum oldu. O halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik. Bunlar her zaman dediğimiz gibi kolektiftir. Sizler kendi kendinize uyanı aldınız. Bireysel danışmanlarımız, danışmanlıklarımız ve çalışmalarımız için WhatsApp numaramız yorumlarda sabitli. Asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bizi takip eden, beğenen, buraya kadar dinleyen, güzel yorumlar ileten bütün gönül dostlarıma bizlerden de kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.